Muhtarlarımıza yönelik başlatmış olduğumuz bilgisayar dersleri programını bugün Sincan ilçemiz Yenikent Ortapınar Gençlik Merkezimizde devam ettiriyoruz. Belediye uygulamalarımız olan EgoCep'te, Muhtar Ankara uygulamamız, Başkent Mobil uygulamalarımızı da öğretmenlerimizin muhtarlarımıza anlatmasını istedik. İmkanlarımız doğrultusunda da Aile Yaşam Merkezi ve Gençlik Merkezlerimizin olduğu ilçelerde talepler olması halinde işbirliği yaparak bu dersleri vermeye devam edeceğiz.
Bilgisayar üzerinde bilmediklerimizi donanımlı hocalarımızdan öğrenerek daha iyi katkı sağlayacağımıza inanıyorum.
Bilgisayarı daha güzel kullanabilmek için bu eğitimleri alıyoruz. Muhtarlığımızda bulunan bilgisayarda bilinçli bir vaziyette halkımıza hizmet etmek istiyoruz.
Çok verimli, güzel bir projeyle karşı karşıyayız. Burada bilmediklerimizi de öğreniyoruz kıymetli muhtar arkadaşlarımla birlikte. Ücretsiz olarak da verilmesi ayrıyeten bir avantaj bizim için de.